Mi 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 mi. Mi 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 mi. Ne oluyor ya?
Enes amca, Enes amca canım çok sıkıldı.
Niye bebek Sonic?
Ben uçağa sürmek istiyorum. Ben uçak sürmesini biliyorum.
Hayır bebek Sonic, sen bilmiyorsun, küçüksün, geç yerine.
Bebek Sonic biraz dayan ya, az kaldı.
Hayır, ben gidip uçağa süreceğim.
Hayır bebek Sonic dur de, bak yapma. Bak dur yerine dur.
Enes amca süreceğim, merhaba abi.
Merhaba çocuk, geç ya. Lan oradan şey yapma. Oralara sakın dokunma.
Ben buna dokunacağım, ben sürmesini biliyorum işte. Hop aşağı doğru gidiyorsun.
Allah Allah.
Bebek Sonic abi ne yapacağız? Aa! Olamaz. Çıkın çıkın.
Enes amca, Enes amca yaşıyorum, ölmedim.
Aferin sana, aferin. Hepsi senin yüzünden.
Özür dilerim, bak yorum var, bak bak valla benim suçum değil, yorum gelmiş.
Yorum mu?
Enes tamam, yapacak bir şey yok. Burası neresi?
Bilmiyorum. Yorum gelmiş. Arkadaşlar yorum yazmışsınız. Sağ olun yorum yazan bütün herkese. Kanalımıza abone olup like atmanız gerek arkadaşlar, yorumunuzun çıkmasını istiyorsanız. Ne yazmış bakalım? Ali Turgut Arslan yazmış. Aa, soy ismi de benimkiyle aynı. Enes abi sevenler hemen şuradan like'a tıklasın demiş. 13 kişi tıklamış sağ olsun. Ben de kalp attım ona. Çok iyi.
Ay ne kadar tatlı, çok güzel.
Evet, şimdi kendimize yatak yapmak için koyunlarımız burada bakın. Şimdi etrafı gezelim. Eyvah, karga sesi. Bebek Sonic! Yam yam bebek Sonic!
Ne ama? Aa, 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 oh, oh my god, oh my god, aa, imdat, Enes amca.
Dur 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 dur. Çabuk çabuk çabuk. Yam yam geldi. Hemen bir tane kazma kılıç. Al şunlar. Gel bakın buraya. Sen kimsin ha? Nereden geliyorsun?
Uga buga uga buga uga buga.
Bebek Sonic uga buga diyor bu. Acil yardım. Of. Onu al evet Miray. Şeker falan lazım olur. Lan bu nereden geldi?
Enes amca yem yem yedi beni ya.
Evet. Al şu eşyaları al. Bebek Sonic şu sandıktaki. Gelin. Şu koyunları öldürelim, tavukları öldürelim çabuk. Yemek ihtiyacımız olacak. Çabuk çabuk. Of ya, biz bu adaya niye düştük? Buradan nasıl kaçacağız onu bile bilmiyorum ki. Dur bakalım. Aha şurada hayvanlar var. Şunları öldürmemiz gerek. Herkes birazcık odun kırsın ve birbirimizden çok uzaklaşmayalım. Heh, Miray'ı gördüm. Gel bebek Sonic, Miray'a doğru gidelim.
Al sana, al sana. Ne yapacağız Enes aşkım ya? Lütfen bir şeyler yapalım.
Miray sakin ol, sakin ol. Halledeceğiz her şeyi. Sen yeter ki manyak olma, tamam mı? Sen düzgün birisi ol, bir problem olmayacak. İnan bana. Şunları şöyle bak burada bana böyle hayranlık tarzında şeyler yapma. Ben ne dersem onu yap, tamam mı? Ben çünkü biliyorum buraya kaç defa geldim.
Tamam, ne yapmalıyım?
Şimdi odun kırman gerek. Odun kırsın bebek.
Selamın aleyküm. Ben ödemimi kırdım.
2 tane odun kırdın Allah aşkına. Tamam, herkes 3 tane yün toplasın kendisine. 3 tane yün. Hadi bakalım. Herkes yapar herhalde bunu. Atlar var. Domuzlar falan var. Sonra inekler var. Şunları öldür bebek Sonic. Hop tamamdır. Şimdi neler var? Şu tarafa doğru gidelim, gelin. Beni takip edin. Şuradan şöyle şu tarafa. Aha! Orada bir şey var. Hey çocuklar. Yamyamlar var. Yamyamlar var. Yamyamlar var. Bir dakika. Biz evi nereye yapsak ya? Bir dakika. Evi yapmamız gerek. Akşam olacak birazdan ve evimiz yok. Of, dışarısı da acayip sıcak. Allah'ım bu sıcaklık ne?
Ya Rabbim. Aha, tuzlu suyu eritmemiz gerek bizim. Birisinin madene gitmesi gerek. Eyvah, burada maden var mı ki? Kömür şu an dışarıda görmüyorum. Tamam. Gelin benimle. Miray sen de gel. Bebek sen de gel.
Ne oldu Enes amca, ne oldu?
Gel bu tarafa. Şu açıklığa doğru gidelim. Bak burada yamyamlar var. Onlara bulaşmadan ilk olarak bir kendimize şey yapalım. Aa, şurada bir tane daha koyun var. Yatak yapalım, tamam mı? Bir dakika bekleyin. Ben yatak yapacağım bir tane. Şu koyunu öldürerek. Heh, tamam. Şimdi şunun içine girsek mi ya? Dışarıda kömür görmüyorum şu an. Hiçbir yerde kömür yok, demir yok. Aa, şurada mağaram var. Yok. Yok. Şuranın içine bir bakalım. Aa, burada bir şeyler var gibi. Bakın burası mağaraya benziyor gibi. Tamam. Şunları öldürün yamyamları.
Uga buga uga buga.
Öldürün şunları. Arkadaşlar yardım edin, şunları öldürelim. Bebek Sonic. Oh, 3 oldular. Miray, herkes birisini alsın. Herkes birisini alsın. Tamam. Sakın damage yemeyin. Ölmemeye çalışın.
Al sana, al sana. Kimse bize bulaşamaz, tamam mı? Alın size.
Helal bebek Sonic. Vur şuna vur. Bir vuruyorum bebek Sonic. 1 1. Heh, tamam. <gasps> Creeper falan var burada. <gasps> Yok yok, buraya girmiyorum. İptal iptal burası çocuklar. Bize kömür falan lazım. Hatta kömür yoksa şey yapalım. Normal ağacı eritelim, yapacak bir şey yok. Bir dakika, tamam. Şimdi kumu olan var mı? Kum lazım şu an. Şurada ben birazcık taş kırayım.
Enes amca ben şimdi sana kum bulurum, bekle bir dakika.
Tamam tamam. Sen acil bir kum bul bebek Sonic. Acilinden. Şimdi şunları al, kır kır. Şimdi şu taşları kırmamız gerek. Şöyle güzel bir şekilde şu taşları kırayım. Hemen kır. Hii, karga marga sesi de geliyor. Eyvah, susuzluktan öleceğiz he. Çabuk acil bize şey lazım, cam lazım. Çabuk. Heh, tamamdır. Şimdi bir tane crafting table yapalım. Tamam. Crafting table'ımız hazır. Şimdi bununla birlikte suyu eriteceğiz. Çabuk şöyle koş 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 koş. Bebek Sonic, kum getirmen lazım acil.
Geliyorum, buldum buldum.
Eyvah. Çabuk susuzluk vurmaya başladı Bebek Sonic. Getir çabuk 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 çabuk. Hemen şunu şöyle yap. Çabuk Bebek Sonic, neredesin? Kum kum kum, ver ver ver. Hepsini ver, hepsini ver. Bir tane yetmez Bebek Sonic. Hepsinden vermen gerek. Ver çabuk, ver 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 çabuk çabuk. Tamam. Şimdi 3 tane cam olacak ve burada hemen bir tane su şeyi yapacağım. Bir tane daha fırın yapabilirim aslında. Şey olan var mı, kazması? Gitsin şurada birazcık taş kırsın.
Benim var, benim var.
Benim de var.
Tamam hadi gidin kırın. Çabuk burada şeyler, camlar olana kadar. Şimdi iki tane daha lazım. Susuzluktan ölmeyeceğim büyük ihtimalle. Çünkü susuzluk yavaş vuruyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Bu bebek Sonic yüzünden düştüğümüz hallere bakın arkadaşlar yani. Neyse, yapacak bir şey yok. Artık şu an burada hayatta tutunmamız gerek. Birazdan akşam oluyor. Akşam olunca sıkıntı olabilir bakın işte. Of of. Tamam. Şimdi şu suları hemencecik hemencecik ısıt. Hemen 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 hemen, hızlı hızlı hızlı. Çabuk çabuk çabuk. Bu suların acil ısınması gerek. Çünkü birazdan susuzluktan geberebiliriz. Çabuk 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 çabuk. Heh, bir tane suyumuz oldu. Tamamdır. Şimdi şunlar da Oh ya Rabbim çok şükür su varmış.
Ben de Enes amca.
Taşları atın. Taşları atın da bir fazladan fazladan yapayım şuraya. Al bebek sonic, bunu da sen iç. Tamam mı? Al şu an iç çabuk çabuk.
Tamam. Aa, içiyorum ben şimdi. Oh, gerçek su mu bu?
Evet gerçek su, iç ondan iç. Eyvah, acil odun da kırmamız gerek. Heh, içtin mi? Nasıl, güzel, beğendin mi? Ha, hop şunu şöyle yap. Şunu da şöyle yap.
Annem tövbe bismillah bismillahirrahmanirrahim. Çok güzel, çok güzel.
Evet. Şimdi şuraya bir tane daha koy. Şuraya da bir tane daha. Bebek sonic acil kömür lazım bize. Şey yapabileceğim mi? Kömür ya da taş ya da odun.
Be, oğlum ne güzel. Oo.
Tamam. Miray şey yapabilir misin? Odun falan lazım. Acilinden çabuk yatak yapacağım herkese. Çabuk şuradan bir tane yatak çıkar mı? Çıkar vallahi buradan bir tane. Bir dakika, herkese yatak yapacağım. Hemen yatalım şurada dışarıda. Kimseler gelmeden. Hemen şunu şöyle yap. Bunu böyle yap. Şunu da şöyle yap. Hii, eyvah, full beyaz olması gerekmiş. Bir tane yatak yapabildim. Ya yünü olan var mı, beyaz yünü? Çabuk. Şundan şuraya bir tane daha. Oo Allah'ım şükürler olsun ya. Su var vallahi. İyi ki su varmış ya. Şunu da şöyle içelim. Oh Allah'ım şükürler olsun, tamamdır. Şimdi suyumuzu içtik. Şu an karnımız da neredeyse tok. Şimdi sadece yatak lazım çocuklar. Yani bebek suyu, aynen tamam. Bir tane daha yatak lazım. Son 3 gün daha lazım. Miray neredesin?
Ben burada odun kırıyorum.
Bebek Sonic, zombiler gelmeye başladı. Bebek Sonic arkanda. Bebek Sonic.
Enes amca ne oluyor ya, ne oluyor?
Acil yatacak yer bulmamız gerek. Acil creeper falan doğuyor. Eyvah. Durun durun durun. Çabuk geçilin oradan. Geçilin geçilin geçil. Miray geçil çabuk. Hop şurayı şöyle yapmam gerek. Çabuk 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 çabuk. Şimdi şuraya 3 tane yatak sığacak şekilde yapıyorum. Heh, tamam. Herkes içeride dursun. Şimdi şurayı kapat. Şurayı kapat. Ha, acil. Heh, yaptım bebek Sonic. Tamam. Durun. A, tamam, bende de bir tane var. Tamam. Bir dakika, bu nasıl geldi be içeriye? Onu öldürsenize. Onu öldürün, onu öldürün, onu öldürün. Yanlışlıkla buraya bir tane taş. Ha tamam. Uyuyun çabuk. Eyvah. Çabuk çabuk uyuyun uyuyun uyuyun. Herkes uyusun.
Uyuma uyuma.
Ay ne uykusu, uyuyor muyuz?
Evet Miray çabuk uyu. Heh. Dur bir dakika, uyuyamadım. Uyu Miray, uyusana yatıp. Miray uyusana, Miray uyusana. Ya Miray sağ tıklasana şu yatağa.
Ay nasıl? Ha.
Allah Allah. Tövbe bismillah. Kurtlar oluyor. Arkadaşlar İnşallah kötü bir şey gelmez başımıza. İlk günümüz tamam. Oha dışarıya bakın, bir sürü neler var.
Enes amca buna bir şey öldürün değil mi?
Tabii öldürür bebek Sonic, bu nasıl soru? Tamam, susuzluğu olan varsa su verebilirim. Şimdi şurada etimiz var. Şunları şöyle yiyelim. Bebek Sonic sen yemek istiyor musun et? Et istersen. Tamam, pişirmek istersen al Miray 2 tane et. Bebek Sonic sana da bir tane şu anlık vereyim. Şuradan şöyle bir dakika. İki tanesi sen al Miray, sen de al bir tanesini de sana attım. Al bakalım.
Ah, bana da çok lazım, çok sağ olun.
Rica ederiz Miray. Şimdi buradan kurtulmanın yolunu bulmamız gerek arkadaşlar. Şuraya bir tane de su koyacağım. Kömür var mı? Kömür lazım. Kömüre birisinin çıkması gerek. Haberiniz olsun. Kömür şu an yok. Evi yapmamız gerek sonrasında.
Enes amca ben kömüre çıkayım, Mine abla da odun kaysın.
Tamam. Aslında iyi fikir. Öyle yapabilir misiniz Miray? Ben bu sırada da buradaki evi düzeltmeye çalışayım. Nasıl fikir? Güzel fikir bence.
Tamam, ben de şimdi buradan yemek yedim, et yedim. Şimdi gidip tam odun kıracağım. Bebek Sonic'te kömür bulsun.
Bebek Sonic kömür bak etrafta yok. Şu mağaranın içine falan girme, dikkat et. Oralarda full canavar var. Ona göre. Miray ne oluyor? Susuzluğun var galiba. Al. Al su iç. Şöyle veriyorum sana.
Ay evet, çok susamıştım ya. Teşekkür ederim Enes.
Rica ederim, rica ederim. Ne demek? Bir al şu suyu da iç. Tekrar doldur, fırına koy onu. Tekrar doldur, fırına koy. Fırına koyacaksın. O eriyor orada. Aman şey oluyor. Ne erimesi? Kafam karıştı. Heh, tamam. Hadi bakalım Miray. Şimdi onu da iç. Sana bir tane daha verdim. Onu da iç, bana ver. Tamam mı?
Tamam. Çok güzel oldu valla. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, rica ederim. Ne demek? Şöyle şunları alalım. Miray acil odun lazım. Sen oduna ve kömür lazım. Kömür ve oduna ihtiyacımız var. O suyu da bunun içine koyabilirsin. Bebek Sonic hadi hızlı ol ya. Hadi kömür lazım.
Tamam, buluyorum, getiriyorum.
Tamam. Hadi bakalım. Şimdi bunları da evet Miray çok sağ ol. Süper oldu şu an. Şimdi şunları kır. Evet. Şunları kıralım ve evimizi yapmaya burada başlayalım. Şimdi burada güzel bir ev yapalım ama çok böyle abartılacak bir şey yapmayacağım. Sadece güzel bir ev olsun yeterli. Ben şu kömür buldum mu? Sonunda ya. Çok şükürler olsun. Çünkü kömür yoktu. Hiçbir yerde bulamadık. Güzel oldu bunu bulmamız. Tamam. Odun lazım şu an. Kömürleri şuralara yerleştirmek için. Oha! 64 tane süper. Tamam bebek Sonic. Şunu da şuraya 32 32 ayrıştıralım şöyle. Tamamdır. Mis gibi vallahi süper oldu bebek Sonic. Eline koluna sağlık. Tamam. Şimdi odun lazım bebek Sonic. Gel hep birlikte oduna gidelim. Şurada bir tane iskelet var. Şunu öldürelim. Gel buraya. <gasps> Eyvah. Ah! Sen kime vuruyorsun lan? Hı, al sana. Geberirsin işte öyle. Hoppala şurada odunumuzu da kırmaya başlayalım. Bebek Sonic sen de kır.
Tamam tamam, ben de kırıyorum Enes amca, dikkat et ölme.
Anam karga sesi, korkunç sesi, kurt sesi, her şeyin sesi var ya. Şuradan da bir dakika şöyle yukarıya doğru çıkıp şuradakileri kıracağım. Evet, tamam. Birazcık daha yukarı çıkmam gerek. Şöyle hop. Ah tamamdır. Şunu da kır, şunu da kır. Tamam, şu an süperiz. Tamam, bütün odunları da aldık. Oh be sonunda. Şunları şöyle aşağı doğru çek. Tamam. Şu an güzel. Birazcık oldu. 11 tane oldu. Şimdi temelini atabiliriz evin. Temelini de şöyle göle karşı atalım. Çok güzel bir evimiz olacak göle karşı. Şuradan 1, 2, 3, 4, 3 olsun hatta. Bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5 olsun. 5. 5 olsun. Küçük olacak yoksa. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. Buralara attık. Tam bebek Sonic şu an şunlardan da şöyle şöyle yapalım. Şöyle şöyle şöyle. Şimdi burası temeli oluyor evimizin. Şuraları şöyle kapatalım. Aha zombi geliyor bize doğru. Manyak mı ne? Bebek Sonic şu zombiyi öldürsene.
Nerede görmüyorum.
Şurada şurada bak geliyor bize doğru şu an. Heh, öldür onu. Tamam. Şimdi evimizin başlangıcını da attık. Şöyle bir havalı bir ev yapalım. Şuradan şöyle temelleri attık. Şuraları şöyle 1, 2, 3, 4. Tamam. Şuraları şöyle kapatalım. 1, 2, 3, 4. Normal çevrilmemiş odun var mı bebek Sonic senin de? Ve yine birazcık kum lazım. Kumu eritiyor muyduk biz en son? Yok. Eritmiyormuşuz. Şu kumları eritelim. Cam yapacağız. Şurada da etlerimizi eritelim. Tamam.
Şu an her şey tıkır tıkır işiyor. Bebek Sonic'in yaptığı sorunlar sonucunda kendimizi sonunda düzgün bir yerde bulabildik. Hoppala.
Enes getirdim. Bak bir sürü şey var.
Tamam. Birazcık bana... O güzel güzel. Oha, herkes çok iyi. Tamam. Çok sağ ol Miray. Bayağı iyi olmuş bu arada. Tamam. 64 tane. Tamam, burada aslında ikinci katı bile çıkarız da. Tamam, çıkabiliriz belki de. Bir bakalım odunumuz kalırsa. Şimdi şuraları şöyle bir kapatalım. Şuradan şöyle. Evet. Şimdi şuraya ise şuradan cam mı koysam? Emin değilim. Şuraya bir tane havalı olsun diye bundan koyacağım. Şuraya da bir tane cam koyarım. Güzel olur. Şimdi şuralarda şöyle hop üst katlara doğru çıkalım. Evet. Bebek Sonic çıksana oralar. Tamam. Tamam, şu an süper. Süper oldu şu an.
Tamam Enes amca canlanmalıyız.
O kafatası adasına gireceğiz. Ama ondan öncesinde bize birazcık maden lazım. Demir falanımız hiç yok. Şu yatakları içeriye alalım. Yataklarımızı içeriye alalım hemen hızlıca. Gerek yok Miray. Bende şu an yemek var. Sende dursun o. Şimdi şu yatakları içeriye aldık. Şöyle koyalım. 1, 2, 3. Tamamdır.
Enes'in yanında ben yatayım lütfen.
Of Miray tamam.
Enes amca ona temel deme ben yatayım ya.
Ya o tamam, ben ortada yatarım, ikiniz de sağımda solumda yatın. Nasıl fikir? Bence çok iyi fikir. Ulan ben var ya çok akıllı adamım. Şimdi şu susamazlığım gitsin de şöyle hop şuradan şöyle yapalım. Şöyle yapalım.
Ya tamam ya. Neyse tam öyle olsun, sorun yok.
Tamam hadi öyle olsun. <laughs> Herkesin gönlü olsun. Şuraları camlayalım şöyle. Hop buralarda bir tane cam. Buraya da bir tane cam. Şu ikinci katları bitirirsek diğer kat için o kadar <gasps> 4 tane camımız kaldı. Cam yetmeyecek galiba. Neyse ya, yapacak bir şey yok. Şuradan şöyle bir tane daha cam alacağım. Sonrasında bir tane daha aldıktan sonra birinci katı hazır olacak evimizin. Bebek Sonic bekle, oraya merdiven yapacağım. Geç. Tamam. Oo süpersin lan Bebek Sonic. Vallahi helal olsun. Şimdi buraya bir tane de şey yapacağım. Bekle. Nerede fırınlarımız falan? Şunları alayım şöyle. Bir dakika bekle Bebek Sonic. Şimdi şunu al, şunu al. Alacağım şimdi şunları. Bebek Sonic oraya şey koyduk ya. Şimdi bunun altına da çalışma masasını koyacağım mesela. Boşuna yer kaplamamazlık olmayacak en azından. Çok mantıklı bir şey. Şimdi şuraya da bunları koyacağım. Şuraya da bir tane pişmemiş tavuk eti koyalım. Tamam, şu an çok iyiyiz. Birazcık geliştik. Ve şu an evimiz var. Çitleyeceğim aynen Bebek Sonic.
Enes amca tamam ben ciddi yaptım.
Tamam öyle çitle Bebek Sonic. Kapat kapat oraları da kapat, ortaları da. Çünkü ortaları da kapatmazsan oradan canavar mama falan gelmesin yani, dikkat edelim. Tamam oldu mu? Tamamdır, camlarımız oldu. Bunları da içeriye alabiliriz. 4 tane daha var. Tamam bir dakika. Şunları şöyle yapalım. Hop bir dakika. Hatta şunları üst üste koyalım daha iyi olur. Şurayı şöyle koyalım. Tamam şimdi şunları şöyle yapalım. Tam güzel oldu.
Enes buyur, senin için getirdim.
Aha 8 tane daha. Nereden buldun?
Şurada ilerideki kanyondan.
Kanyon mu? Kanyon mu? Kanyon. Kanyon. Miray göstersene kanyonu. Aha, maden tamam. Maden de çözmüş oluruz. Miray gel benimle. Nerede kanyon? Nerede kanyon? Nerede? Ana bu ne? Hey hey. Miray bunu gördün mü?
Aa, bu ne, görmedim ben bunu.
Aa, Bu ne lan, uçak pisti. Aa, ineceğimiz pist. Ha, ne var? Ha, bakayım. O uçak var. Miray, Miray uçak var, uçak var, uçak var.
Yaşasın yaşasın yaşasın, uçak var harbiden.
Dur dur, acil geri gidelim. Dur bekle, şu sandığın içine bakacağım. Miray beni koru, çabuk gel. Aa, çabuk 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 şunları öldür. Öldür öldür. Tamam, bir dakika, ne var? Ha, Jack var. Tamam, bunu uçağa şeye koyacağız büyük ihtimalle. Uçağı tamir etme olayını böyle yapacağız. Tamam, çok iyi çok iyi çok iyi. Başka ne yapabiliriz? Ne lazım ki uçakta bilmiyorum. Tam gel geri dönelim Miray. Ya da uçağa baksak mı benzini var mı diye. Dur bekle, çok merak ettim. Benzini kesin yoktur ya. Yok yok Miray benzini. Gel gel çabuk geri dönelim. Creeper'lar gelmiş. Acil koş. Benimle birlikte koş Miray. Diğer yönden koş istersen. Kaç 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 kaç.
Enes amca neredesiniz?
Geldik. Bebek gel. Arkamdan iskelet ok atıyor. Kaç kaç kaç. Bebek geldik geldik. Dayan. Bekle. Ne bulduğumuza inanamazsın bebek Sonic.
Ne buldunuz Enes amca?
Kanyon yerine uçak pisti bulduk ve uçak bulduk.
Ne? Gerçek mi?
Evet gerçek. Vallahi kurtulacağız galiba, emin değilim. Dur. Şimdi bebek Sonic'in şeyinden, bokluğundan sonunda kurtuluyoruz ya. Çok iyi şu an. Acayip mutluyum ya. Çok mutluyum hatta. Çok fazla mutluyum. Umarım kaçabiliriz buradan ya. Şimdi benzin yoktu. Benzin oradaki şeyde var mıydı onu görmedim mesela. Orada yoktu galiba. Başka neyde olabilir bilmiyorum. Şu camları şu falan şuraya koyalım. Şunları şöyle koy koy koy. Şu eşyalarımız kaybolmasın ya da düşmesin. Tamam. Şu an güzeliz. Şu an çok iyiyiz hatta. Tamam. Uçağımız orada. Jack'imiz orada. Bize ne lazım? Çekiç lazım. Ben o modu biliyorum arkadaşlar. Uçak modu. Şimdi bir tane de çekiç lazım onu tamir etmemiz için. Ardından ne lazım bize? Benzin lazım. Benzin. Mesela benzin nasıl yapılıyor ona bir bakalım arkadaşlar. Bir dakika. Fuel yazalım buraya, çıkar burada. Heh, nasıl yapılıyor? Tamam, Hooper diyor, demir lazımmış. Tamam, demir lazım. Şimdi şu galiba mağaraya girmemiz gerek arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi o mağaraya gireceğiz her türlü. Yapacak bir şey yok. Gelin uyuyalım, sabah olsun. Gelin buraya. Herkes uyumaya. Hadi çabuk çabuk çabuk. Herkes uyumaya.
Yedim ben Enes amca. Mine abla uyusana ya. Uyusana ya annene. Hepsini bekliyoruz ya. Hadi ya.
Evet Miray ya, uyusana ya. Niye uyumuyorsun?
Ya uyuyamıyorum, yakında canavar var diyor.
Of! Dur bir dakika. Canavarı öldürelim. Senin ne işin var burada? Kaybol lan buradan. Çabuk. Tamam şimdi gelin uyuyalım. Gel Miray, gel gel gel, çabuk çabuk çabuk. Hadi uyu bakalım. Şimdi uyursun büyük ihtimalle. Güzel bir günden daha merhaba. Herkes hazır mı?
Evet hazırız. Şimdi var ya buranın kralı olacağız.
Evet, susadım ben birazcık. Birazcık su içeceğim. Sonra şu suları tekrardan şeye koyacağım. Bir dakika bekleyin. Oh be, mis gibi hava. Oh be. Tamamdır. Şimdi şu suları şuraya koyalım. Evet oldu. Şimdi nereye gidiyoruz? Tabii ki de.
Dans ediyoruz. Yuppi.
Dur Miray, daha kurtulmadık. Şuradaki mağaraya giriyoruz. Herkes gelsin benimle birlikte. Bebek Sonic dikkat et. Dikkat bir şey. Aha! Iron şeyleri var lan. Şunları kır kır. Çabuk çabuk, şunlar lazım bebek Sonic bize. Şu dişleri kır çabuk. Şunları şöyle gel bakayım buraya. Hayırdır oğlum lan siz? Hayırdır lan? Şunları acil kırın, şu demirleri çabuk. Herkes kırsın bunları, sonra bana atsın. Bunlarla kesinlikle çok çok güzel işlerimiz var. Çok güzel oldu bunların çıkması. Şunları şöyle yapalım. Tamam, herkes attı mı bana? Nerede? Ah! Cadı! Pis cadı bana zehir attı. Ah! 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 Öleceğim. Ah! Şu cadıyı öldür Miray.
Al sana pislik cadı. Senin ne işin var burada Yellos? Al sana bakayım, al sana. Al sana, gebertin şunu.
Of. Oh, bebek Sonic örümcek arkanda. Şunu şöyle öldürün, zehirden öleceğiz. Bir kalbim kalacak neredeyse. Zehirden büyük ihtimal bir kalbimiz kalacak. Tamam. İki kalbimiz kaldı. İskelet. Bismillah bismillah, ölecektim az kalsın. Kaç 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 Miray. Dikkat et, ölme. Heh, ölmeden dikkatli bir şekilde savaşın. Herkes dikkatli bir şekilde savaşsın. Miray dikkat et. Miray Miray Miray. Geçil, sakin ol sakin ol.
Ölüyordum az kalsın.
Dikkat edin. Tamam, burayı dikkatli bir şekilde geçelim, tamam mı? Ya şurada sandık var. Şimdi ben bunları buraya doğru çekeceğim, sonra gözünden gireceğim, tamam mı? Hazır olun. Ben şimdi gözünden gireceğim bunun. Siz bunları burada oyalayın yeterli. Çabuk çabuk çabuk. Tamam bebek Sonic, süpersin. Çok iyi yaptın, helal olsun. Şimdi burada birazcık daha varlar. Şimdi oraya gideceğim. Yanımda taş yok. Taş yok. Şunları kıracağım. Kır kır. Anam bunlar gelmiyor mu? Gelmiyormuş. Of of of. Çabuk sandığı alıp geri kaçmam gerekecek. Şuradan şöyle. Evet. Hoppala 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 hoppala. Burada da zombiler falan var. Of of. Tamam, sıkıştım burada birazcık. Geçmiş olsun. Tamam. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şu an burada sıkıştık. Şu an başka bir çözümüm yok. Şuradan şöyle sadece şu sandığı almak istiyorum. Onun haricinde ne yapmak istiyorlarsa yapsınlar. Ha, wrench ve çekiç. İşte istediğimiz çıktı. Süper. Tamamdır. Şimdi buradan ölmeden güzel bir şekilde çıkarsak bir problem olmayacak. Şuradan şöyle, anam aşağıdalar. Dur. Canım full, tamam, canım fullenmiş, okey. Şişem yok. Şişeyi galiba yanıma almamışım ya da düştü şişe, geçmiş olsun. Yo, şişe nasıl düşecek? Durun ya. Düşmüş olamaz. Kaçmam gerek şuradan. Galiba şişeyi yanıma almamışım. Geliyorum. Ulan kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Geldim geldim geldim.
Enes amca sonunda gelebildin, az kalsın ölüyorduk biz ya.
Ulan sağ olun, bayağı yardımcı oldunuz. İçeri niye girmediniz benimle? Ölüyordum az kalsın. Neyse tamam. Çekiçle wrench'i bulduk. Sadece gerekli olan yakıt yapmamız gerek. Onun için de bir tane fuel lazım. Şimdi onu yapacağım demirlerle birlikte. Şimdi 4 tane demirimiz var. Bir tanesini şey yapacağım, şöyle bozacağım. Tamam. Şimdi bizden ne istiyordu? Demiri olan var mı? Şimdi ilk olarak onu söyleyeyim. Demir blokları bana atmadı herkes. Orada 4 tane demir blok çıkamaz.
Demir blok mu? Demir blok bende var.
Bende de var.
Heh tamam, bunlar lazımdı işte ya. Sonunda attınız.
Tamam. Şimdi bir tane sandık ve bir tane nerede? Bir tane sandık yapmamız gerek. Geçelim bakalım şöyle. Bir tane sandık ve bir tane demirden malzemeli şey yapmamız gerek. Hopper. Hopper'ımızı yaptık. Bunun ismi Hopper arkadaşlar. Şimdi bunları buraya koyuyoruz galiba. Ya da yanlış hatırlıyorum. Renkli bir şey lazım. Kaktüs green diye bir şey lazım. Kaktüs lazım yani şu an bize. <gasps> Kaktüsü nasıl bulacağız? Burası hiç öyle bir yer değil ki.
Enes amca ben bulurum şu dağın tepesinde bir yerde var ya.
Bebek Sonic saçmalama, yoktur. Bir dakika şundan bir yiyeyim ben. Susadım ya. Su lazım acil. Su var mı? He? Su su su. Sağ ol Miray, vallahi zorla aldım ama.
Yok yok, sorun değil hayatım. İstediğin kadar al. İstersen ağzındaki suyu da vereyim.
İyi, iğrenç. Ne diyorsun ya? Allah Allah. Bu kız sorunlu ya. Şuradan bir tanecik daha. Oh tamam, şimdi şu suyu da doldurayım. Hemen geri getireyim, koyayım şuraya. Hemen şöyle koş koş koş. Tamam, şu suyu da şuraya koyduk. Tamam. Güzel. Şimdi burada yemeklerimiz de var. Tamam. Şu an eksik olan sadece şeymiş. Kaktüs. Kaktüs green. Aa, bir dakika, bu kaktüs mü? Yok, bu sugar'mış. Bu değil, bu değil. Bebek Sonic'i bekleyeceğiz o zaman. Bebek Sonic inşallah bulur. Benzin de bulmamız gerek. Miray, benzini nasıl yapacağız? Bu tamam da bunun içi boş gelir büyük ihtimalle. Dolu mu gelecek? Nasıl dolu gelsin ki? İçi boş gelir bence de yani. Craftlayacağız sonuçta. Benzini bulmamız gerek bizim. Benzin nasıl bulacağız ya? Aa, burada onlardan, orada onlardan vardı. Galiba benzini oradan çekeceğiz. Tamam tamam. Bir dakika. Buldum yöntemini galiba. Bebek Sonic gelsin, halledeceğiz.
Tamam tamam, şu an ne yapabilirim peki Enes?
Şu an hiçbir şey yapamazsın Miray. Lütfen yerinde dur. Şu şişeler tamam. Suların bir tanesini de ben alayım. Bir tanesini Bebek Sonic alır. Tamam. Çekicimiz hazır. Şurada demirlerimiz falan hazır. Yün alalım ne olur ne olmaz. Başka neye ihtiyacımız var? Tamam. Başka hiçbir şeye ihtiyacımız yok galiba. Bakayım. Yok. Okey. Sadece dediğim gibi şu fuel'den başka hopper her türlü lazım ya. Bebek Sonic buldun mu? Buldun ne?
Enes amca.
Helal olsun Bebek Sonic. 8 tane bulmuşsun. Süper lan sen. Sen adamsın var ya. Süpersin sen. Tamam. Şimdi şunları şuraya koyacağız. Bir dakika, bunları da böyle mi koyuyorduk? Hatırlamıyorum. Bir dakika bekleyin. Şunları şöyle koyuyorduk galiba. Bunları da böyle koyuyorduk. Heh, yaptım. Yes. Boş geldi fuel. Ama sorun yok. Hadi kaçma zamanı. Gel gel gel. Miray neredesin?
Ne? Kaçıyor muyuz?
Evet evet. Herkes suyunu içeceğini aldıysa çabuk beni takip edin. Koşun. Çabuk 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 kaçıyoruz. Yes yes yes. İnşallah onlarda benzin vardır ya. Onların birisinde, o depoların birisinde benzin. Aha şuradaki depolar. Yes yes, koşun. Allah'ım lütfen arkadaşlarımı ve bizi kötü şeye yaptırma. Lütfen çıksın.
Hadi Enes amca lütfen.
Bir dakika, şunlara bir bakalım. Hayır. Yok. Hayır. Olamaz. Ah var. Var, buldum. Yemin ederim buldum. Yes. Yes. Ya <laughs> Buldum. Yaşasın. Geçilin şuradan. Şimdi nasıl dolduruyoruz bunu bilmiyorum. Doluyor şu an sadece. İçinden birazcık dondu. Birazcık daha doluyor. 12, 13. Vallahi doluyor şu an. Yaşasın, yaşasın, yaşasın. Vallahi doluyor. Yemin ederim doluyor. Dol, dol, dol kardeşim. Ne kadar dolacak acaba? Çok merak ediyorum. Hadi dol lütfen. Ne kadar kaldı? Tamam, yarısına kadar dolar büyük ihtimalle. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Acayip iyi. <laughs> Arkadaşlar kurtuluyoruz vallahi, kurtuluyoruz. Gece olmadan buradan tüymemiz gerek. Çabuk. %43 oldu. Bakayım bütün benzin oldu mu? Yok. Birazcık daha kaldı benzin. Onu da alalım şöyle. Şöyle al, yarısına kadar dolsun. Bizi şehre kadar götürsün arkadaşlar yeter ki. Bakayım kalmadı benzin. Tamam. Şimdi bekleyin. Benzin geçin oradan, uçağı getirmem gerek.
Enes amca ya lütfen ya.
Bu uçak bir kişilik ama siz kanatlara oturacaksınız.
Kanatlarına mı nasıl gideyim?
Yavaş gideceğiz. Yapacak bir şey var mı bebek? Senin yüzünden düştüğümüz hallere bakarsan bence hiç de mantıksız değil. Bir dakika geçilin. Aa, bir dakika. <gasps> Bu uçak hiç çalışmıyor. Bekleyin bekleyin çabuk. Şu Jack'i buraya getirmem gerek. Eyvah! Canavarlar doğdu. Yardım edin. Hanım Jack'i getiremiyorum bir dakika. Çekişte ben şimdi vuracağım ona. Düzelteceğim. Lütfen. Bebek Sonic yardım et. Çabuk çabuk çabuk. Şurada canavarlar var. Şimdi hadi bakalım seni tamir edelim şöyle. Bir dakika geçil bebek Sonic. Bunu nasıl tamir edelim? Şöyle şöyle. Geçil bebek Sonic geçil. Kafama aldım ben bu uçağı. Olmadı. Şu an orada tamir edemedim arkadaşlar. Burada bir tamir etmeyi deneyeceğim. Ya Miray onu öldür. Onu öldür. O vallahi çok manyak bir şey ya. Onu öldür. Al sana. Kaybol lan buradan. Ha tamamdır. Öldürdük. Tamam şimdi burada tamir. Heh tamam. Yes. Aha. Aha da mis gibi, yenisi gibi oldu. Tamam. Süper süper süper. Bakayım uçağımız çalışıyor mu? Tamam. Bir dakika teker. Ana teker. Yo, tekerlekleri var ya. Durun bir dakika. Şu benzini tam koyayım ya. Benzin yetmeyecek herhalde. Şu tekerlekleri çabuk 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 çabuk. Hadi koruyun.
Enes biraz daha hızlı olabilir misin? Birazcık burada can çekişiyoruz.
Bir dakika bekleyin. Tamam. Şurada yemek varmış, yemek. Hayır. Uçağı vurdurmayın. Tamam. Onu anlamadım. Neden olmuyor şu an? Şunu bir koy. He, çalışıyor çalışıyor. Çabuk bir dakika. Geçin oradan kanatlara doğru geleceksiniz. Anam şuradan geçelim. Çabuk herkes kanatlara doğru gelsin. Bebek Sonic, Miray çabuk. Birini sağ kanada, birini sol kanada. Hazırsanız uçuyoruz. Öleceğim öleceğim.
Ana!
Ay Enes yavaş.
Pardon tamam yavaşlıyorum. Yes arkadaşlar, sonunda kurtuluyoruz bu lanet yerden. Yaşasın. Hu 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 hu.